Herkese selamlar dostlar, hoş geldiniz. Epic indirimi hala devam ederken ben de sizlere 100 TL 200 TL aralığındaki oyunlardan bir video hazırladım. Oyunlar tabii ki 200 TL altında olduğundan kupon kullanımına uygun olmuyor. Sebeple %33'lük indirimli hallerini videoda gösteremeyeceğim. Siz artık sepetlerde fiyatlara bakarsınız. Beğeni, yorum, abonelik ve paylaşımlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca Discord kanalımın linki de açıklamalarda mevcut. Katılırsanız çok memnun olurum. Cyberpunk Ultimate Edition 100 TL 200 TL aralığı dedim ama indirimin ortasındayken indirime dahil edilen Cyberpunk'tan bahsederek başlamak istiyorum. Ultimate versiyonu yeni çıkan DLC içeriğiyle birlikte bir daha bu fiyatlara bulunamayacakmış gibi gözüken fiyatıyla değerlendirmeniz gereken bir fırsat gibi gözüküyor. Serinin son oyunu kahramanlarımızın krallığın kontrolünü ele geçirmek için ellerinden geleni yapan kalleş ve sahtekar düşmanlarla karşı karşıya gelmesiyle başlıyor. Warhammer evreninde geçen fantezi temalı bir Amerikan futbolu oyunu. Aynı kurallar geçerli ama biraz kanlı tabi. Arada ölen birileri de çıkabilir. Tamamen doğal şeyler. Knights of Honor devam oyunuyla her biri kendine özgü bir geçmişe, kültüre ve güç yapısına sahip krallıklardan birini seçerek Avrupa'nın hakimiyetini ele geçirmek için mücadele ediyoruz. F1 Manager 2023 Formula 1 Dünya Şampiyonası'nda mücadele eden 10 takımdan birinin başına geçerek başarı kovaladığımız bir spor yönetim oyunu. 3 farklı büyücü sınıfından birini seçerek IO topraklarını keşfederek, ordularımızı kurarak ve büyülerimizi geliştirerek güçlerimizi arttırmaya çalışıyoruz. 2007 yılında yayınlanan The World Ends With You oyununun devamı niteliğinde olan bir aksiyon rol yapma oyunu. Reaper's Game'e katılmaya zorlanan 17 yaşındaki Rindo Kanede'yi yönetiyoruz. Dünya aniden gelen bir felaket sonucu yok olmaya başlamıştır. Bir grup insan bu felaketten kurtulmak için bir araya gelir. Bu grup hayatta kalmak için bir dizi zorlu görevden geçmesi gerekir. Bir İngiliz denizcisi olan William Adams'ın geçmişinde onu Japonya'ya getiren gizemli bir güç vardır. Bu güç William'a ölümsüzlük bahşetmiştir. William bu gücü kullanarak savaş beyleriyle ve öteki dünyadan gelen şeytanlarla savaşır. 23. yüzyılda insanlığın uzayda koloniler kurmaya başladığı bir dönemde terk edilmiş uzay gemilerini parçalayarak değerli malzemeler elde etmeye çalışıyoruz. Doktor Pençe ve Med ajanları Metro City'yi ele geçirmiştir. Müfettiş Gadget şehri kurtarmak için zaman makinesini kullanarak geçmişe gitmelidir ancak makine bozulur ve Gadget'ın 3 atası kendilerini şimdiki zamana ışınlanmış halde bulurlar. Oyun 1920'lerin Londra'sında geçiyor ve Patriot'ın Lloyd's of London sigorta şirketi için değerli bir tablo olan Mary Magdalene'in çalınmasını araştırmasını konu alıyor. Oyun seçilmiş yeni doğanların biri olan bir çocuğun babası olan bir kahramanın hikayesini anlatıyor. Kahraman oğlunu geri almak için büyük elin kapılarını açmanın bir yolunu bulmak için tehlikeli bir yolculuğa çıkar. Final Fantasy serisinin ilk oyununun öncesini konu alan bir aksiyon rol yapma oyunu. Karanlığın fethettiği Cornelia Krallığı'nda geçmektedir. Jack ve arkadaşlarının kontrolünü ele alarak karanlığın güçleriyle çarpışmamız gerekiyor.
Pilgor adında bir keçiyi kontrol ediyor ve amacımız her şeyi yok etmek ve mümkün olduğunca çok kaos yaratmaya çalışıyoruz. 3 arkadaşınla beraber bir ekip olarak yıkım yaratabilir veya mini oyunlarda yarışıp arkadaşlarınızı sonlandırabilirsiniz. Kendi Viking klanınızı kuruyor ve yönetiyoruz. Norveç'e hakim olmak için klanınızı geliştirmeli, kaynak toplamalı, binalar inşa etmeli ve savaşlar kazanmak zorundayız. Sıra tabanlı bir deste oluşturma bulmaca oyunudur. Oyunda Finn ve Anya isimli iki kahramanın hikayesini oynuyor ve kaderlerini gerçekleştirmelerine yardım ediyoruz. 2320 yılında Jüpiter'in bir uydusu Callisto'da suçsuz olmasına rağmen hapse atılan kargo pilotu Jacob Lee'nin hikayesini oynuyoruz. Bilinmeyen bir virüsün etkisiyle mutasyona uğramış mahkumlarla savaşarak hayatta kalmamız gerekiyor. Oyunda 1850'den günümüze kadar geçen süreçte bir ulaşım şirketi kurarak şehirler, fabrikalar ve diğer önemli noktalar arasında yolcu ve kargo taşımacılığı gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Şirketlerin hüküm sürdüğü distopik bir gelecekte karakterimiz Scarlett, ailesinin Showgunners adlı bir gerçeklik şovunda öldürüldüğünü öğrendiğinde intikamını almak için yarışmaya katılmaya karar verir. Wavetail'da bir zamanlar zengin ve refah içinde bir medeniyete ev sahipliği yapan takım adalar gizemli bir felaket sonucunda terk edilir. Bu felaketin sırrını çözmek ve takım adaları kurtarmak için bir yolculuğa çıkan deniz kızı olan Naija'yı kontrol ediyoruz. Karakterimiz Lakeshore adlı bir kasabada bir modifiye dükkanında çalışan genç bir adamdır. Bir gün dükkan soyulur ve karakterimiz dükkanı yeniden açmak için para kazanmaya karar verir. Bunun için de sokak yarışlarına katılmaya başlar. Son çıkan 3 Hitman oyunun içinde olduğu pakette Ajan 47'nin International Contract Agency adlı bir suikast örgütün verdiği görevleri yerine getirmek için dünyanın dört bir yanındaki çeşitli yerlere gönderilmesini konu alıyor. Turbo Overkill oyun, Blade Runner ve Doom gibi klasik bilim kurgu ve korku eserlerinden esinlenerek oluşturulmuş yarı metal, yarı insan olan Johnny Turbo adlı bir karakteri kontrol ederek dünyanın en büyük yapay zekası olan Sin'i yok etmek için bir ödül avcılığı görevine çıkıyoruz. Oyun ilk bölümde yaşanan olaylardan sonra başlıyor. Rahip karısının ve çocuklarının ölümünden sonra deliliğe sürüklenmiş bir haldedir. Kendisini bir akıl hastanesinde bulan rahip buradan kaçarak kurtuluşu bulmaya karar verir. 8 farklı karakterden birini seçerek oyuna başlıyoruz. Her karakterin kendine özgü bir hikayesi ve amacı var. Oyunun hikayesi karakterlerin kendi hikayelerinin yanı sıra Orsterra kıtasındaki genel olaylarla da iç içe geçmektedir. İkinci Dünya Savaşı sırasında düşman hatlarının derinliklerine görev yapan bir özel kuvvetler biriminin komutasını üstleniyoruz. Oyun Stalingrad, Berlin ve Normandiya gibi savaşın önemli yerlerinde geçiyor. Gizemli bir sis kapladığı adayı ve içindekileri karanlık bir güçle tehdit etmektedir. Karakterimiz memleketinin başına gelenleri çözmek için sisin yarattıklarıyla savaşmak, bulmacaları çözmek ve tarikat üyelerinin izini sürmek zorundadır. Oyun dumanlı dağların altındaki efsanevi cüce anayurdu Moria'yı geri almak için bir grup cücenin macerasına odaklanıyor. Moria'nın kayıp hazinelerini geri almak ve cücelerin eski ihtişamını yeniden kazanmak için bir ekip kuruyoruz.
Uzaylı bir gezegene gönderilen bir mühendisi kontrol ediyoruz. Gezegenin kaynaklarını kullanarak bir üretim tesisi inşa etmek ve sürdürmekten sorumluyuz. Oyun genç bir savaşçı olan Asterigos'un hikayesini anlatıyor. Asterigos annesinin ölümünden sonra annesinin ölümünden sorumlu olduğunu düşündüğü efsanevi bir canavar olan Hydra'yı bulmak için bir yolculuğa çıkar. Oyun işgalci güçler tarafından ezilen bir kabilenin hikayesini ve halkının kaybettiklerini geri almak için sonsuz bir intikam yoluna giren bir anne çakal savaşçının kişisel hikayesini anlatıyor. Dünya çeşitli insan gruplarının kontrolü altındaki küçük bölgelere bölünmüştür. Bu gruplar kaynakları ele geçirmek ve nüfuslarını genişletmek için birbiriyle sürekli savaş halindedir. İnsanların gideli uzun zaman geçtiği ve kunduzların yeni dünya düzeninin hakimleri olduğu bir gelecekte dünyada hayatta kalmak ve gelişebilmek için bir kunduz kolonisini kurmaya çalışıyoruz. Dünya dışındaki bir kolonide tren yolları inşa ederek ve trenleri yöneterek kendi sanayimizi kurduğumuz bir yönetim simülasyonu. Oyun çökmüş bir dünyayı yeniden inşa etmeye çalışan bir koloninin hikayesini anlatıyor. Oyun Sonic'in ve Tails'ın Eggman'in yeni bir eğlence parkı inşa ettiğini öğrenmesiyle başlıyor. Sonic eğlence parkını ziyaret etmeye karar verir ve burada Eggman'in parkın enerjisini elde etmek için uzaylı bir ırk olan Wisp'leri tutsak ettiğini öğrenir. İntikam amacıyla ailesinin katillerinin peşinden giden karakterimiz her öldüğünde biraz daha yaşlı olarak dirilmesini sağlayan kolyesiyle birlikte amacına ulaşmaya çalışıyor. Aslında oyundaki en büyük düşmanımız yaşlılık. Zenozoik adlı tuhaf bir diyarda yaşayan dövüş sanatları ustası Pseudo'nun macerasını oynuyoruz. Geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalan Pseudo bir gelecek bulmak için savaşır. Lego tuğlaları kullanarak çeşitli bulmacaları çözme ve maceralar yaşama fırsatı sunan bir bulmaca macera oyunu. Büyük babamızın eğlence parkını kurtarmak için bir yolculuğa çıktığımız bir hikayeyi oynuyoruz. Ölüm sonrası dünyada geçen bir bulmaca macera oyunu, yozlaşmaya yüz tutmuş ve esrarengiz hafıza düzleminin sırlarını keşfetmeye çalışan bir karakterin macerasını konu alıyor. Kaderinde cadı olmak olan Vasilisa kaderini bir kenara bırakıp sevgilisiyle evlenmeye karar verir. Ancak nişanlısının ölmesiyle hayalleri paramparça olur. Kaybettiği aşkı için Vasilisa Kara Kitabı arar. Kara Kitap 7 mührünü de ortaya çıkaran kişinin tüm dileklerini yerine getirecek kadar güçlü olduğu söylenen şeytani bir eserdir. Klasik Atari macerasının bu roguelite yeniden uyarlamasında hortlak orduları ve ürkütücü ektoplazmalar arasından sürünerek gizlice ve hızlıca ilerleyin. Bir gün babanızın gizemli bir şekilde kaybolduğunu öğreniyor ve onu bulmak için bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Yolculuğunuz sırasında yozlaşmış bir dünyayı keşfederken ve dünyayı kurtarma şansı yakalarken dövüş becerinizi geliştirmemiz gerekiyor. Lana ve Elo kasabadaki diğer çocuklarla birlikte mutlu bir hayat sürmektedir. Ancak bir gün gökten gelen robotlar kasabayı istila eder ve kasaba halkını kaçırır. Lana, Elo'yu kurtarmak için tek başına yola çıkar. Leonardo da Vinci'nin çırağı Giacomo, Da Vinci'nin ölümünden sonra mirasını korumak için bir yolculuğa çıkar. Bu yolculukta Da Vinci'nin gizli çalışmalarını keşfeder ve İtalya'nın en nüfuslu insanlarının da dahil olduğu bir komployu çözmek zorunda kalır.
Asterix ve Obelix'in klasik maceralarını modern bir şekilde sunan eğlenceli ve heyecan verici bir yapım. Asterix ve Obelix'in kontrolünü üstlenerek Romalıları yenmeye ve kaçırılan koçbaşını geri almaya çalışıyoruz. Nara bir zamanlar Circle adlı bir tarikatın en ölümcül savaşçısıydı. Nara tarikattan intikam almak ve evreni kurtarmak için bir yolculuğa çıkar. Bu yolculukta Forsaken'ın yardımını alır. Forsaken, Nara'nın eski gemisidir ve ona güçlerini kontrol etmeyi öğretir. Remake ilk oyun ve Remastered devam oyunlarında Tommy Angelo, Vitor Scarlett ve Lincoln Clay ile organize suçun altın çağında gangsterlerin hayatını yaşayın. 2000'li yılların başlarında popüler olan aynı serinin oyunlarından esinlenerek geliştirilen oyunda Kao adlı bir kanguru ile babasının kaybolmasının ardından onu bulmak için bir yolculuğa çıkıyoruz. 17. yüzyılda Karayipler'de geçen bir ticaret ve kolonileşme oyunu. Oyunda genç ve hırslı bir vali olarak küçük bir yerleşimi kalabalık bir ticaret şehrine dönüştürmek için gerekenleri öğrenmeye çalışıyoruz. Yaga, geçmişinin yaşayan anıları olarak geri dönen iğrenç yürüyen ruhları avlamak zorundadır. Bu ruhlar Yaga'nın kendi gizemiyle bağlantılıdır ve onları yenmek Yaga'nın kendi geçmişini ve kimliğini anlamasına yardımcı olacaktır. Oyun Mills'in sirki yeniden kurmak için çıktığı yolculukla başlıyor. Ancak Mills sirkin alevleri arasında kaybolan bir sırrı keşfediyor. Bu sır Mills'i bir dizi karanlık ve ürkütücü bulmacanın içinde sürükler. Josh, kızı Eleanor'dan yıllardır haber alamamaktadır. Bir gün Eleanor'dan bir mektup alan Josh, kızının gizemli bir tarikat tarafından kaçırıldığını öğrenir. Josh, Eleanor'u kurtarmak için Isle Tide Oteli'ne gider. Vesper, bir hain olan babasını bulmak ve geceyi geri almak için bir yolculuğa çıkar. Yolculuğu boyunca harabelerle dolu bir dünyayı keşfeder. Korkunç düşmanlarla savaşır ve karanlık güçlerini öğrenir. Ole ve Lilmore bir gece yatmadan önce bir masal okumaya başlar. Masal bir dağ kralının kızını kaçıran korkunç bir trolü anlatıyor. Masal biter bitmez Lilmore aniden kaybolur. Ole kız kardeşini aramaya koyulur ve onu kurtarmak için tehlikeli bir yolculuğa çıkar. Oyun bir grup kahramanın şeytani bir büyücü olan Lord Karnon'u durdurmak için bir araya gelmesini konu alıyor. Kahramanlar çeşitli silahlar ve yetenekler kullanarak zindanlarda ve labirentlerde ilerlemek zorundadır. The Last Worker, gittikçe otomatikleşen bir dünyadaki yalnız bir işçi olan Kurt, çalıştığı şirketin karanlık sırlarını keşfeder. Şirketi içinden mi yıkmalıdır yoksa sessiz kalıp varlığını sürdürmeye mi devam etmelidir? Forgive Me Father, 1930'larda 2. Dünya Savaşı'nın patlak vermesinden önce bir İrlanda kasabasının karanlık sırlarını ortaya çıkarırken etrafınızdaki dünyayı yok etmeye çalışan şeytani güçlerle de savaşmak zorunda kalıyoruz. Oyun 2257 yılında insanlığın güneş sistemini kolonileştirdiği bir dönemde bir zamanlar Mars'ın bağımsızlığı için savaşmış Naomi'nin Artemis adlı bir yağmacı gemisindeki yolculuğuna odaklanmaktadır. Oyun gizemli bir felaket her şeyi yok etmeden önce anılarını biriktirmek için ilk kez evini terk eden Estelle isimli genç bir kadının hikayesini anlatıyor.
İnsan beyninin bir savaş kabuğuna bağlanmasını ve böylece insanüstü becerilerle donatılmasını sağlayan bir teknolojiyi kullanarak sıkışık gecekondu mahallelerini çarpık laboratuvarlar, kirli depolar ve gösterişli ofis binaları arasında savaşarak şirketlerin düzenlerini bozmaya çalışıyoruz. Mühendis Vaucanson'un kraliçeyi koruması için tasarladığı mühendislik harikası Aegis, çelik bir zırh giyen ve güçlü bir mekanik kılıç kullanan güçlü bir savaşçıdır. Oyunun amacı kralın mekanik ordusunu yenerek Fransız devriminin kaderini değiştirmektir. Outer Wilds, Solar sisteminin merkezinde bulunan ve her 22 dakikada bir patlayan bir kara delik olan Eye of the Universe'ın keşfetmekle görevlendirilen bir astronot olan Outer Wilds Ventures'ın bir üyesi olan Ertina'nı kontrol ediyoruz. Hyperion şirketinin bir çalışan olan Rhys ve dolandırıcı bir kadın olan Fiona. Rhys, Handsome Jack'in ölümünden sonra Hyperion'un başına geçmek istemektedir. Fiona ise kardeşi Sasha'yı bulmak için para dolusu ganimetin peşindedir. İlk oyunda olduğu gibi oyuncunun kendi bilgisayar mağazasını açmasını ve yönetmesini konu almakta. Oyuncular mağazalarında müşterilerden gelen talepleri karşılamak için bilgisayarlar toplayabilir, tamir edebilir ve özelleştirebilirler. Oyunda zalim Ejder Lord'u Dragon Lord'u yenmek için bir maceraya atılıyorsunuz. Bu yolculukta Tina'nın yarattığı fantastik dünyayı keşfederek, çeşitli yaratıklarla savaşarak ve güçlü silahlar ve eşyalar toplayacaksınız. Dark Hunter, dünyayı saran gizemli bir karanlıktan kaynaklanan bir dizi doğaüstü olayı araştıran bir grup araştırmacının üyesidir. Araştırma sırasında Dark Hunter karanlıktan doğan ve yalnızca drone'unun ışık kaynağında görülebilen korkunç yaratıklarla savaşmak zorunda kalır. Oyunda Marion adlı bir medyumu kontrol ediyoruz. Marion iki dünyayı aynı anda görebilen bir yeteneğe sahiptir. Gerçek dünya ve ruhlar dünyası. The Medium çifte gerçeklik modu ile dikkat çeken bir oyun. İnsanların yerini hayvanların aldığı fütüristik bir dünyada özel dedektif ve eski boksör olan Brooke, karısının ölümünün ardındaki sırrı bir türlü çözemez ve son zamanlarda yaşanan bazı olaylardan ötürü daha da trajik bir sonuca ulaşabileceğine dair şüphelenmeye başlar. Evet dostlar, yeni alışkanlık edindiğim şekilde devam edeyim ve hakkında çok bilgi sahibi olmadığım, videoda yer veremediğim ama iyi fiyatlarının olduğunu düşündüğüm oyunları da buraya koyayım. Ubisoft oyunlarından hiç bahsetmedim çünkü daha önce Indie Gala indirimlerinde çok daha düşük fiyatlarıyla video yapmıştım. Son olarak da Epic indiriminden 100 TL altındaki oyunlardan derlediğim bir video ile bu indirim dönemini noktalayacağım. Yine her zamanki gibi beğenilerinizi, yorumlarınızı, aboneliklerinizi ve paylaşımlarınızı bekliyorum. Discord kanalımın linki de açıklamalarda mevcut. Katılırsanız çok memnun olurum dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.